G C M Forex'ten herkese merhabalar. Küresel piyasalarda dikkatler dünyanın en büyük ekonomisi olan A B D üzerinde yoğunlaşmaya devam ediyor. Öncelikle öne çıkan başlıkları değerlendirecek olursak, haftanın başında devam eden endekslerdeki yukarı yönlü hareketin bir miktar soluklanma hareketine bıraktığını yerini söyleyebiliriz. Burada özellikle enflasyon tarafından gelen rakamlar A B D ekonomisine yönelik ve bilanço sezonunun devam etmesi endeksler üzerinde etkili oluyor ve yukarı yönlü hareketlerin bir miktar baskılandığını ifade edebiliriz ki sabah Asya seansında da gördüğümüz aslında buydu. Özellikle Bernanke'nin konuşması yakından takip edilen gelişmeler arasındaydı ve Bernanke tahvil alımlarının A B D ekonomisi için faydalı olduğu üzerinde durdu. Diğer taraftan Temsilciler Meclisi'nin onayladığı harcama tasarısı dün Senato tarafından da onaylandı ve cumartesi günü Başkan Obama'nın imzasına götürülecek bu tasarı. Haftanın son işlem gününde ekonomi takviminde öne çıkan ekonomik verileri değerlendirecek olursak günün ilk yarısında İngiltere'den gelecek olan perakende satış rakamlarının öne çıktığını ifade edebiliriz. Burada Aralık ayında yüzde sıfır nokta beşlik bir artış olmasının beklendiğini görüyoruz. Özellikle iki bin on üç içerisinde önemli bir toparlanma süreci yaşayan İngiltere ekonomisine yönelik sorgulamaların devam ettiğini görüyoruz. İngiltere ekonomisinin düşünüldüğü kadar güçlü olmayabileceği yönündeki spekülasyonlar piyasalarda yer alıyor. O yüzden bugünkü perakende satış rakamları da önemli, ülkenin performansına yönelik bilgiler verecek. Günün devamında ise A B D'den gelecek makroekonomik yoğun bir veri akışı olduğunu görüyoruz. Burada üç buçukta öncelikle Türkiye saatiyle konut başlangıçları ve yapı ruhsatları rakamları dikkatle takip edilecek. Fed'in de yakından takip ettiği rakamlar olduğunu biliyoruz. Emlak piyasasını, konut piyasasını dikkatle takip ediyor Amerika Merkez Bankası da. O yüzden bu rakamlar da piyasalar üzerinde etkili olabilecek veriler arasında öne çıkmaktadır. Günün on beş otuzdaki verilerden sonra A B D'den öne çıkan rakamlarsa endüstriyel üretim, kapasite kullanım oranı, Michigan hassasiyeti ve istihdam piyasasına yönelik önemli bilgiler verecek olan iş imkanları ve iş gücü hacmi verisinin olduğunu ifade edebiliriz. Burada özellikle Michigan hassasiyeti verisi piyasalar tarafından dikkatle takip edilecek. Tabii ki sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı da A B D ekonomisinin gidişatına ilişkin önemli bilgiler verecek rakamlar arasındadır. Bilanço sezonu da devam ediyor. General, e, General Electric ve e, Morgan Stanley'nin bugün iki bin on üç yılındaki son çeyreğine ilişkin kar rakamları, e, piyasalar tarafından dikkatle takip edilecek. A B D tarafındaki gelişmeler piyasalara yön verdiği için bu rakamların özellikle ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Gerek parite ve emtia tarafında gerekse endeksler tarafında yakından takip edilmesi gerekmektedir.
Günün öne çıkan haftanın son işlem günündeki makro gelişmeleri bu şekilde sıralayabiliriz. Ee, video analiz kayıtlarımız için analiz et g c m forex nokta com mail adresinden bizlere soru, görüş ve önerileriniz için ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.